Selamlar arkadaşlar. Şimdi hızlıca evden çıkmam lazım. Çünkü bugün tırnaklarımı yaptırmaya gidiyoruz beraber. Kalıcı oje yaptıracağız. Çıkmadan ne giydiğimi göstereyim dedim size. Şöyle Trendyol'dan aldığım böyle çizgili çizgi çapraz ipli böyle bir üstüm vardı. Onu giydim. Altıma kot giydim. Şöyle halka küpelerimi falan taktım. Hafif bir makyaj yaptım. Şimdi hemen çıkıyorum. Arkadaşlar evden çıkış <laughs> şeklime bakın. Size video yetiştireceğim, yayınlayacağım diye. Yani yüklenmesi hala bitmemişti. Bu şekilde çıktım. Kapatamıyorum çünkü bu defa çok uzuyor süresi. Tekrar yüklemeye alıyor böyle. Bugün mutluyum. Bugün kendime ayırdım.
Ha yok, ben de 10-12 dakika orada müzik.
Kalıcı oje için buraya geldim arkadaşlar. Çanakkale'de Cansu'nun önerisiyle bayağı övdü bana böyle bir yer. Girelim.
Sen yapabiliriz.
Tek tırnağı gibi bir buna bir buna gibi.
Evet, iki tırnak yapabiliriz.
Ha, iki tırnak.
Evet, kısa ya daha çekici olur. Siz isterseniz onu bir başlatın.
Tamam. Tamam. Biz şimdi başladık. Sade bir şeyler yapacağız büyük ihtimal. Şu an biraz daha kısa olduğu için tırnakları ara ara çekerim size yaptıkça. Şu an törpüleme işlemi yapılıyor.
Ve bizi biraz izlemen lazım. Ben
<laughs> Aynen, Cansu da geldi. Kahve yaptı bize. Bayağı güzel oldu. Çok beğendim. Önerimdir Çanakkale'dekilere. Şimdi benimkiler bitti. Cansu'ya başladık. Bunu da göstereyim. O da kırmızı yapacak düz.
Ben vazgeçemem Elvan. Kalıcı oje'den.
Beni bırakma bir dakika.
Ben değil, sen beni bırakıyorum.
Cansu'nunkiler de bitti. Düz kırmızı yaptırdı o. Güzel oldu ama gayet iyi. Biz tırnaklarımızı yaptırdık. Çok güzel oldu.
Evet.
Ve yemek yemeye geldik.
Kırmızı. Başında kırmızı yapacağız demiştik.
Şunu göster ya.
Evet. Şuna bakın. Şaşkın bakıyor. Nasıl olmuş aşkım?
Güzel olmuş, güle güle kullan. <laughs> Suratı da nasıl?
Mesela kazak. Çok güzel olmuş mesela.
Yılbaşı kazanla.
Aynen. Yollarına hastayım. Gamze aşığınım yaz. Gülüm yaz. Bakın arkadaşlar, aşkını dağlara yazdı. Ama tebeşir dağlar. İzliyorlar.
M harfini yapacak, tebeşir bitecek zaten.
Hayattaki şansın Kerem.
Sona kadar işte ya. Baksana.
Ay. <laughs>
Bak inceyi yaptı ya.
Yakın Glory. Bir marka. Şöyle kumru menümüz de geldi. Sosa bir anda. Aşkım al.
Afiyet olsun. Ye ye. Ben alırım. Bak,
Biz şimdi
bu kanalda reklam yok. Ürün yerleştirme yok.
<laughs> yemeğimizi yedik ve tabii ki de en sevdiğimiz yere geldik.
Evet, ev. <laughs>
Ev.
Home.
Bağcı Home.
Evet.
Görmüyor.
Ne yapıyorsunuz ya? Bunlar yarın Sakarya'ya gidiyor arkadaşlar araba almaya. Gidin de biz biraz Cansu'yla rahat edelim.
Evet. Biz kız gecesi falan yaparız.
Sakarya'da olanlar bizi eklesin.
Aşkım ne ekliyorlar seni? Zaten hep kızlar ekliyor.
Araba muhabbeti yapmak için belki erkek takipçilerim var.
Biz şimdi eve geldik. Biraz ses volüm kısabilir miyiz? Biz şimdi eve geldik. Çay demleyeceğim. Çay koyacağım böyle burada. Güzelce. Sonra sıcak su çorbası falan yapacağız biz Cansu'yla. Beyler burada. Araba izleyerek burada çürüsünler. Biz odada tırnaklarımıza baka baka muhabbet edeceğiz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz ilerleyen dakikalarda. Şimdi biraz böyle arabanın içine doğru girelim arkadaşlar.
Doğan Kabak.
Bir de müzik sistemimiz var. Arabada müzik sistemimiz yapılacak. Bu arada Harman Kardon müzik sistemimiz yapılacak.
Görüyor musun bak? Bu evde senle beraber yaşıyoruz bu evde.
Harman.
Armağan.
Şöyle güzel bir çay koyalım.
Mesela çok param olsa bu arabayı satmam.
O kadar soğuktu ki dışarısı. Evi özledim.
Komple bu Maslak'ta harbiden götürür. Bir komple orijinal Harman.
Böyle bol demliyorum. Bayağı içeriz diye düşünüyorum. Cansu da seviyor çay içmeyi.
Bak komple orijinal Harman.
Ben de o yüzden
Düşünsene.
Ev modu.
Aynen. <laughs> En rahatı.
Çok mutluyum şu anda.
M3 saati M3,
<laughs> Üşümem bitti ya.
Değil mi?
Evet.
M3 Air 2,
Zaten ekstra sıcak.
Sen bana sıcak su mu
Header.
Ha şimdi koyacağım
yapacaksın ya?
Ondan sonra içinde orijinal
aynen.
Kıyamam.
mesela yapabileceğimiz başka şeyler.
Şey yaparız, uzanırız divana, böyle iki taraflı yastık
Evet. Aa dur, telefonumu şarja takmam
Orijinal M3 ekran
koyarız.
lazım.
mesela.
Onu da ayağımızın ucuna alırız.
M3 takılı.
Akşamüstü senin 5
Selamünaleyküm deyince sen şu an yanımdaymış gibi oldu.
Hep bizle o zaten. Cansu Doğan Kabak. Yani çok şey o.
Allah.
Evde aslında biz üç kişiyiz.
Hoşuma da çektim falan.
Biz aslında üç kişiydik.
Kalite.
Sizin
Doğru mu?
Ben de yapacağım bu arada.
eşlerinizle Doğan Kabak izliyor mu merak ediyorum.
Mıydı?
Birinci kalite. Emlakta ben
Emniyet kemeri.
Şimdi atıştırmalık bir şeyler çıkartıyorum. Bunu kapaklı.
Ya gerekirse kahvaltılık yap, ister çerezlik yap, ister işte sütle tatlı olarak kullan.
Benim çoğu şeyim şunlarda Cansu.
Sen yiyecek misin Gamze bundan?
Yok böyle bir şey.
Ben
Kocaman büyük nasıl olur? Bunlar da daha ufak. Bunlar da büyük nasıl ne oluyor?
Daha özel bir buna göre.
Tabii. Tabii.
Buradan
Ben de şimdi aşkım Cansu'ma su torbası yapıyorum.
Sadece
İzleyen insanlar diyecek ki ne kadar samimiyetsizsiniz. Ama bizim eşler hep öyle konuştuğu için birbirlerine böyle bir sevgi dolu, biz de.
Burası kapalı arkadaşlar. Orası geliyor aslında. O da zaten hoparlör yerleri hazır.
<laughs> Ya normalde kızlar öyle olur böyle hani
Komple
Hayır, çok böyle birbirimize karşı çok konuşuyoruz
mıç mıç.
Bak her yere şeyini yapıştırmışlar
yani yükseliyoruz falan.
Aynen.
görünsün diye.
Şakalar.
Bak şimdi bu senin var ya bütün hayat enerjini Cansu yerine
Vallahi bizim videoları da çalıyorlar
Evet.
getirecek.
ya.
Hangisini abi?
Öyle çektiğimiz
Bütün dertlerini
Ya ben
videoları çalıyorlar abi.
unutacak.
dışarıda hiç keyif almıyorum.
Bazı arkadaşlar sağ olsun.
Soğuk olduğu
Özellikle o TikTok'ta
Aynen. Bir de ben
zaman mutlu olmuyorum yani.
Ümit abiyle
var ya Cansu, çok sıcak olmadığı sürece bunu hep yapıyorum böyle.
Onları falan çalıyorlar. Bazıları sağ olsun bize ekliyor, bazıları hiç kendi çekmiş gibi takılıyor.
Hatta anneannem falan kızıyor bana. O da hep yapar.
Açayım mı?
Hep
Aç abi.
Hı hı.
belinde bununla gezer.
Burası Surround.
Diyor ki bana kendini alıştırma.
Kayak masadası. Solunda ve sağında konuşan biri var.
Benim ayaklarım bunu arıyor yani.
Karşısında bir kişi duymuyorsun.
Hani
Hmm.
Karşısında konuşan birisi yok.
uykuya falan dalamıyorum bazen.
Ben de
Tek seslerde.
Ayaklarım buz gibi çünkü.
cumartesi günü aşı oldum tekrardan. Ama üçüncüyü oldum aynen.
Ha, üçüncü dozunu.
Ondan sonra annem de ayaklarına yapmış böyle
Havasını alıyor.
Hareketli bir şey açayım mı?
işte.
Ha aç şu kodlamayı merak ettim.
Ondan sonra ben de aldım ona bir sarıldım, bir uyumuşum ya.
Daha kodlamaları da yapmadım.
Çok iyi uyutuyor.
Kodlamada bastırıyorsun önce kodlama.
Evet.
Tabii
Bak şimdi vereceğim sana.
Annem yerime kaldırmaya çalışıyor. Ben asla kalkmıyorum falan
tabii.
Aynen.
böyle.
Cesini aldım mı?
Vallahi çok kalite çıkıyor kanka.
Tamam. En korktuğum şeydir dökülecek.
Değil mi? Bize de şöyle tepsi yapalım.
Ay çok güzel. Şu odamıza
Gözünüz çocuğu hayatınızı
Evet.
gideceğimiz için çok mutluyum.
arttıracağım ya. Bundan sonra bir tek yaptığınız şey.
Açılış ekranı değişiyor mu?
Evet. Eğer destekliyorsa şeyi
Şu onlar yediler üstüne de değişti.
Aynen. Ben de bir üstümü değiştireyim. Rahat bir şeyler giyeyim.
dönüşe suyu sis farlarını yakalıyoruz.
Sonra gelelim.
Olur. Tek tuşla
Şöyle yer yaptık onlara.
Zeytinyağı baltı şey yaparım.
nasıl açabiliriz?
Doğan Kabak.
İşe yarar mı peki, sadece görüntü olarak mı?
Mutlu musunuz
Yok, spor plus açılır.
Açalım.
gençler? Ha?
Çok mutluyum.
Plus açalım. Komple cam kutuları yap.
Şanımız.
<laughs> Cansu çoraplar.
<laughs> Çıkıyor mu çorapları?
Yok yok. Biz böyle bu odayı.
Hadi.
<laughs> Cansu biraz üşüdüğü için o.
Şey gafur modu.
Aynen. Şöyle bir şeyler aldık. Bu odaya geldik biz. Burada takılacağız. Beyler içeride.
Komik misin?
Gelişemem.
Ne oldu kızım? Rahatsız mı oldun?
Kameraların önünde hemen şey yapın da az önce çap çup çap çup da.
Çekmeyin.
Kızım ben üzerim seni.
Öperim.
Öperim.
Yine öperim.
Hadi git Gökhan'ı yalnız bırakma.
Arkadaşlar Gökhan'ın H&M pijama takım kombinine bakın. Muzlu.
Ne yapıyorsun? Şey mi yapacaksın benden? Yukarı kaydır mı yapacaksın?
Evet, pijama takımın çok tatlı.
Gerçekten çok tatlı. Şunun güzelliğine baksana.
Gerçekten öyle. Bohçada almıştık biz Gökhan'a. Ben seçmiştim H&M. Bakabilirsiniz. H&M'in erkek bölümü.
Bir tane viral bir video vardı ya, şey vardı ya. Kırmızı şort değil.
Aynen.
Muzlu şort değil.
Aynen.
Başaramadık abi. <laughs> Buradan Oktay abiye selamlar. Oktay abi çok sever o videoyu. Her videoyu da izlediği için bunu kesin izler Oktay abi.
Ay ben bir yandan esniyorum, bir yandan işte şuradakileri kaldırdık.
Bundan sonra şey yapacağım ona zaten. Oktay abi. <laughs> Başaramadık abi.
Şuraları düzeltmem lazım.
Aşkım neyi düzelteceksin? Düzeltecek bir şey yok ki. Ama gel.
Sana göre evde temizlenecek bir şey yok.
Hayır, onunla alakası yok.
Evet temiz.
Gerçekten toplanacak bir şey yok.
Bu şekilde mi kalsın aşkım? Şu battaniyeye bak aşkım, yamuk.
E tamam yani hayır. O toplanacak bir şey değil. Düzeltilecek bir şey.
Düzeltmem lazım dedim.
Ha. Tamam. Toplanacak bir şey başka.
Şunu şöyle, benim takıntım var aşkım. Bu düzgün olup yatmazsam gece uykularıma giriyor.
Var mısın?
Varım.
Tamam.
Ay esniyorum. Şimdi Cansular gitti bu arada. Biz de biraz ortalığı falan topluyoruz. Birazdan yatarız artık. Bugün güzel oldu ama böyle. Uzun zaman sonra tırnak yaptırdım. Çok beğendim. Çok içime sindi. O beni bir motive etti. İşte sabah çekmedim o kısımları ama evi falan böyle düzenledim, toparladım biraz. Şu yastıkların olduğu yere böyle battaniyeyle köşe falan yaptım. Sonra şu yılbaşı ağacımın altına kırmızı örtü serdim bakın. Böyle kutu falan koydum yanına. Çok tatlı oldu bence. Gördün mü aşkım örtümüzü?
Hı hı. Hediyeleri bunun şeyine mi koyacağız?
Aynen, örtünün üstüne.
Bana aldığın hediye buraya sığmaz ki.
Ne alacağım ki sana?
İşte bana büyük bir şey alırsın diye tahmin ettim. O yüzden sığmaz bence oraya. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Su içiyordum.
Bence sen
Konuşamadım.
evliliğimizin ilk yılbaşında eşine büyük bir hediye alırsın.
Aşkım en büyük hediye benim.
Vay be. Sana böyle yapacağım sevgililer. <laughs> Bir şey değil.
Bir şey diyemedim. Biz Cansu'yla bu odamızda takıldık bakın. Burası artık üstünü tamamen boşalttı, böyle çamaşırları falan koyuyordum ama tamamen boşalttım, battaniye falan.
Burası dinlenme.
Önemli değil de burası bizim böyle kızlarla takılma odamız. Zaten renkler tam sevdiğim krem, beyaz.
Bu arada bu odada şunu yap.
Ben geldim tekrardan. Arkadaşlarımız gittiler, oldu bir saat falan. Öyle ben de biraz ortalığı topladım. Artık uyku vakti. Size iyi geceler demek için geldim.
Şöyle bir açılış yapayım dedim. Bir böyle yüzümü <laughs> göstereyim. Öyle güzel bir gün oldu bence. Böyle kendimize ayırdığımız, güzel vakit geçirdiğimiz bir gün oldu. Bugün biraz daha boştu günüm. İyi oldu. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.